Neredeyiz? Nereye gidiyoruz?
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere.
Yaman bak ben ciddiyim. Benim eve dönmem lazım. Ya burada dur ineyim ya da dön.
Ben kimsenin zulüm görmesine izin veremem.
O zaman yanlış meslek seçmişsin.
Yanlış meslek doğru adam. Bu düzen bir gün yıkılacaksa onu da Kartal abim yapacak. Sana da yardım edecek.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun? Azize, sen yaptın. Kartal! Beni kandırdın. Beni kandırdın. Kartal. İkiniz beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Ulan beni kandırdınız. Beni kandırdınız.
Ne yapıyorsun sen? Destursuz.
Destur. El aleme oğlum öldü dediğinde İçin soğudu mu? Hoşuna gitti mi?
Ne diyorsun lan?
Sen on sekiz yıl önce vazgeçtin benden.
Bana bak. Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp ona buna bulaşıyorsun. Seni rehabilitasyona göndereceğim. İyi olup öyle geleceksin.
Hapishane bitti. Şimdi sıra tımarhanede mi?
Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın.
Maldan mülkten çok ailene sahip çıksaydın bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştın. Çocukluğumdan beri annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin.
Su ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.